Müşterilerimiz hep merak ederler.
Çakır Grubun başarısının sırrı nedir?
Çakır Grup olarak temsil ettiğimiz markalarda müşterilerin ihtiyaçlarını en doğru şekilde belirleriz.
Kendimizi işimize adarız, en kaliteli hizmeti veririz.
Ekibimiz en ileri seviyede teknik eğitimli, donanımlı ve müşteri memnuniyeti odaklıdır.
Satışta, serviste, araç kiralamada, sigortada en yenilikçi ve kapsamlı hizmetleri biz sunarız.
Otomobil bir tutkudur. Biz bu tutkuyla müşterilerimize hizmet ederiz.
Çünkü biz biliriz ki memnun ettiğimiz her müşteri hedefimize bizi biraz daha yaklaştırır.
Yenilikçi, öncü, güvenilir hizmet vermek amacıyla sürekli kendimizi geliştiririz.
Çakır Grup'a geldiğinizde bu farkı hissedersiniz.
İyi günler dilerim. Her marka araca hizmet vermekteyiz. Bu araçlar için gerekli ekipman ve donanıma fazlasıyla sahibiz.
Köklü kurumsal yapımız, teknolojik yatırımlarımızla, modern tesislerimiz ve uzman kadromuzla sizlere de bu ayrıcalığı yaşatmaya söz veriyoruz.
Çünkü biz Çakır Grubuz.